Evet, çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bugün burada olağanüstü kurultayımız sonrasında gelişen ve basına yansıyan konularla ilgili hem halkımızı hem sizleri bilgilendirmek amacıyla basın toplantısı düzenlemiş bulunmaktayım. iki bin on dokuz tarihinde Yomra Belediye Başkanlığı'na seçildim. iki bin on sekizin Aralık ayında aday oldum ve iki bin on dokuzun otuz Mart otuz bir Mart tarihinde de Yomra'daki vatandaşlarımızın, halkımızın desteğiyle belediye başkanlığına seçildik ve sonrasında da tekrar bir ay kadar önce otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan seçimlerde tekrar Yomra Belediye Başkanlığı'na seçildim. Geçmiş olduğumuz cumartesi günü partimizin olağanüstü kurultay sürecini yaşadık. Sizler de yakından takip ettiniz. Ve bu kurultay sürecinde yaşanan sonuçlar e, sebebiyle basına yansıyan istifamla ilgili konuları da buradan açıklık getirmek üzere sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Malum hemşerimiz, Yomralı hemşerimiz Sayın Koray Aydın, İYİ Parti Genel Başkanı'nın adaylığını açıkladı ve Türkiye'de Sayın Bakanımızın adaylığını açıkladıktan sonra en hızlı destek açıklamasını yapan hem belediye başkanlarından hem partililerden birisi oldum. Ve bu kurultay sürecinde kendisinin yanında yer aldık ve desteğimizi her türlü kendisine gösterdik. Gelinen süreçte kurultayda birinci turda çok yüksek bir oy oranıyla önde çıkmış olmamıza rağmen kurultayda seçimi e, Sayın Bakanımız kaybetmiştir. Seçimlerde neticede partilerin kurultaylarında kazanmak veya kaybetmek vardır. Bu gayet normal bir durumdur. Buna da aday olunduğu zaman herkes hazırdır. Bizler de hazırdık. Bu seçim kaybedilebilirdi veya kazanılabilirdi. Ve gelinen noktada bugün itibariyle İYİ Parti'de bulunmuş olduğum İYİ Parti mensubu olmaktan, üyeliğinden bugün itibariyle istifa ediyorum. İstifamın birkaç gerekçesi var. Bunları sizlere paylaşmak isterim. Ben sadece partide yapılan olağanüstü kurultayda Koray Aydın seçimi kaybetti diye bir istifa durumum yok. Tek bir nedene bağlı olarak e, istifa noktasında değiliz. Bunun dört beş tane bu istifamın gerekçesi var. Bunun en önemli gerekçesi şu: otuz bir Mart tarihinden önce ben e, belediye başkanı olarak iki bin on dokuz tarihinde seçimleri kazanmış olan yirmi tane belediye başkanından tekrar otuz bir Mart seçimlerini kazanmış tek belediye başkanıyım İYİ Parti'nin. Ve bu belediye başkanları toplantısında, partide yapılan istişare toplantılarında her zaman partinin son bir yıl içerisindeki sürdürmüş olduğu politikanın yanlış olduğunu, Anadolu'da taşra teşkilatlarında bu politikanın bir karşılığı olmadığını ve gün geçtikçe oy oranımızın azaldığına dair sert bir biçimde bütün eleştirilerimi partideki yöneticilik yapan arkadaşlarıma ilettim. Ve günün sonunda bu parti otuz bir Mart tarihinde dört nokta üç nokta yetmiş yedilik bir oy oranıyla bir başarısızlığa uğradı ve olağanüstü kurultay kararı aldı. Bu olağanüstü kurultayda Genel Başkanımız ben partide tekrar aday olmayacağım dedi. Ancak Sayın Genel Başkanımızı bu süreçte partinin bu kararları almasında etkili olan birçok arkadaşımız, Genel İdare Kurulu üyesi, Genel Başkan Yardımcısı gibi partide üst düzey görev yapan arkadaşlarımızın hepsi bugün partide yeniden Genel İdare Kurulu üyesi olarak partiye seçilmiş ve partide devam kararı almışlardır. Genel İdare Kurulu'nda yapılan oylamalarda partinin çoğunluk olarak e, burada Cumhuriyet Halk Partisi ile işbirliğine, ittifaka veya herhangi bir siyasi partiyle işbirliğine, ittifaka kesinlikle karşı çıkıp hür ve müstakil olarak seçime girilmesi tezini savunan arkadaşlarımızın tamamı da şu anda baktığımız zaman Genel İdare Kurulu'nda veya parti yönetiminde veya yeni seçilen genel başkanımızın yanında durmaktadırlar. Bu şunu taşıyor. Yani bütün bu olumsuzlukların tamamını genel başkana yüklediler. Genel başkan salonda ben bu olumsuzlukları katlanıyorum, alıyorum üstüme dedi gitti ve geriye kalan arkadaşlarımızın hiçbir tanesinin bu başarısızlıklarda bir katkısı olmamış gibi partiyi yeniden aynı kişilerle, aynı yöntemlerle partiyi iktidara taşıyacaklarına dair bir yöntem belirlediklerini belirtmiş olmaları bizim bu partide bundan sonra başarı olacağına olan inancımızı kaybetmiştir. Benim istifa nedenlerimin en önemli nedeni budur. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in geçtiğimiz beş yıllık süre içerisinde ilçemize dört sefer ziyareti oldu. Kendisiyle Anadolu'da birçok ilçeyi, ili ziyaretlerinde eşlik ettim. Bizim Sayın Genel Başkanımızın e, kendisiyle ve yeni seçilen e, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Musavat Derviş'in şahsıyla ilgili bir eleştirimiz ve sorunumuz bulunmamaktadır. Bizim konumuz ilkesel bir konudur. Duruşumuz da ilkesel bir konudur. Kişilere bağlı olarak bireysel bir noktada değiliz. Şu seçilseydi, şu seçilseydi değil. Biz Koray Aydın'ı desteklerken Koray Bey'in partinin geleceğine dair açıklamış olduğu manifestosunu, hangi kararları uygulayacağını, bu partiyi başarıya ulaşmak için neler yapacağını anlatmış olmasından etkilenerek destekledik ve bu bir sonuç odaklıydı. Yoksa biz ilkeler üzerinde ve konular üzerinde tartışmamız lazım. Kişiler üzerinde olmaması gerektiğini düşünüyoruz. İkincisi, Tabii e, Trabzon delegasyonunda ciddi bir bölünme oldu ve burada ben şahsen şunu söylüyorum, şehrime ait, ben Trabzon milliyetçisi bir adamım. Neticede bu şehirden çıkmış, bu şehirden yetişmiş insanlara destek olmamız lazım. Her ne platformda olursa olsun, hangi siyasi partide olursa olsun destek olacağız. Parti buradan, bu şehirden çıkmış bir genel başkan adayı olmasına rağmen burada Trabzon delegasyonundaki bölünmeler, partinin Trabzon teşkilatının bir bütün olarak delegeleriyle, milletvekiliyle, genel idare kurulundakileriyle birlikte tamamen tek vücut halinde Sayın e, Bakanımızın arkasında olmamış olmasından da duymuş olduğum rahatsızlığı da ikinci madde olarak belirtmek istiyorum. Çünkü burada biz kongreye buradan gittik. Ne e, oradaki birlik bütünlük anlamında e, hiçbir görüntü sağlanılamadı. Ve bugün gelinen noktada otuz bir Mart tarihindeki yapılacak olan seçimde Yomra Belediye Başkanlığı e, sürecinde, adaylığımız sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi ile yapmayı planlamış olduğumuz ittifak görüşmelerinde bize hiçbir desteği ve katkısı olmayan ve bu süreçte bizlere ciddi anlamda zarar vermiş olan, kurultay sürecinde de Sayın Bakanımızın hiçbir şekilde yanında bulunmamış olan ve desteği olmamış olan kişilerle bu şehirde aynı masanın etrafında siyaset yapma e, durumumu kendimde e, kendime yakıştıramadığımı belirttiğim için ikinci madde olarak da bu nedeni de belirtmek istiyorum. Bu partide, bu şehirde o kişilerle beraber bu partiye bir yol haritası çizilemeyeceğini ve ortak bir karar alınamayacağını da özellikle beyan etmek istiyorum. Üçüncü maddem şu, e, tabii bu e, genel anlamda bir e, konu ama kurultayda basına yansıdığı için söylemek istiyorum. Bu sadece istifa için geçerli bir neden değil ama kurultayda oy kullanma e, durumum engellendi. Şu, e, ben bir yıl önce İYİ Parti'nin olağan kurultayında da oy kullanmıştım. Üst kurul delegesiydim. E, T C kimlik numaram ve baba adımın yanlış yazılmasından dolayı oy kullandırılmadık. Yani bu delege listelerini yapan genel merkezdeki ilgili arkadaşlar, Yüksek Seçim Kurulu'na verenin ilgili arkadaşların yapmış olduğu bireysel bir hata veya bilinçli midir onu bilemiyorum. Buradan bir suçlamada bulunmak istemiyorum. Bu planlanan hatadan kaynaklı olarak Yomra Belediye Başkanı olarak iki bin on dokuzda seçilmiş ve iki bin yirmi dört tarihinde seçilmiş tek adam olmamıza rağmen bu partide orada oy kullanmamıza ciddi bir kitle engel oldu ki ciddi anlamda da bir karışıklık yaşadık. Buna rağmen oyumuzu kullandıramadık. E, çünkü belediye baş, seçilen belediye başkanları içerisinde Koray Aydın'a desteğini açıklamış olan tek belediye başkanı Türkiye'de bendim. Burada Sayın Bakanımıza yapılmış bilinçli bir operasyon e, söz konusuydu. Hem parti içerisinde siyasal anlamda ve bu operasyonun bir parçası olarak da aynı operasyon bize yapıldı. Doğal olarak sonuçta bu partide Siyaset yapma ve siyaseten yol arkadaşlığı yapacak olduğumuz insanlardaki bu ayrışmadan kaynaklı olarak partide artık yola devam edemeyeceğimi ve İYİ Parti'de mensup olduğum İYİ Parti'den beş yıl görev yapmış olduğum partimden bugün itibariyle e, istifa ettiğimi buradan kamuoyunun bilgisine duyurmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. E, İnşallah bundan sonraki süreç hayırlı olur. Neticede önümüzde beş yıl gibi bir zaman dilimimiz var. Vatandaşlarımızın sormuş olduğu sorulara en çok e, sorulan soru olarak şunu da beyan etmek istiyorum. Benim istifam bir ilkesel istifadır. Burada bir siyasi partiye katılmak veya geleceğimle ilgili bir karar almak veya herhangi bir e, atılım yapmak için istifa etmedim. Ben parti içerisinde yaşanan bu ilkesizliklere karşı çıkmak için istifa ediyorum. O yüzden istifam neticesinde herhangi bir siyasi partiye katılma gibi bir düşüncem yok. Bir süre, uzun bir süre bağımsız olarak belediye başkanlığı sürecime devam edeceğim. Bağımsız bir belediye başkanı olarak Yomra ilçemize nasıl hizmet edebiliriz diye buna bakmak lazım. Ki iki bin on dokuz tarihinde seçildiğim zaman belediye başkanlarının partisiz, partilerinden bağımsız olmaları gerektiği konusunu savunan, sizlerin de şahit olduğu üzere şehirde çok fazla siyaset yapmadan, siyasete bulaşmadan ilçeye hizmet etmek için elimden gelen mücadeleyi verdim. Çok da fazla böyle siyaset içerisinde olmamaya gayret gösterdim. Doğal olarak şimdi bir bağımsız belediye başkanı olarak tekrar ilçemize hizmet etmenin yollarını arayacağız. Artık bağımsız bir belediye başkanı olarak daha çok kuruma rahatlıkla girebileceğimiz veya daha çok kurumla iletişim kurabileceğimiz rahatlığı oluştuğu için ilçemizin ihtiyaçlarını daha rahatlıkla karşılayabileceğimizi düşünüyoruz. Zamanımız var. Önümüzdeki süre içerisinde e, amacımız artık siyasetten tamamen soyutlanmış bir biçimde Yomra ilçesinin ihtiyaçlarını nasıl giderebiliriz ona bakmak lazım. Zaman zaman yakıştırmalar oluyor şu veya bu parti diye. Benim de şöyle bir talihsizliğim var. beş yıl boyunca millet beni AK Parti'ye geçirmeye çalıştı. Yani bugün geçti, yarın geçiyor, geçti geçiyor derken süreç bitti. E şimdi de farklı siyasi partilere söylüyorlar. Ama bağımsız olarak görevime devam edeceğimi buradan sizlerin huzurunda e, vatandaşlarımıza da duyurmak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Soru sormak istediğiniz herhangi bir konu varsa da bunlara açık yüreklilikle cevap verebilirim.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.